Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün yanımda beni oyuna başlatan kuzenim var. Onunla birlikte o bana deste belirleyecek. Ben de onun belirlediği desteğiyle maç kazanmaya çalışacağım. O da şu an yanımda. Ses ver.
Evet, ses veriyorum şu anda. Umarım sesim size net geliyordur.
Umarız. Şimdi bak,
Bu arada benim kanalımın ismini tanıtımını yapacağım Emir. İzin verirsen.
yap bakalım tanıtımını. Hemen yap bakayım tanıtımını.
<laughs> Benim kanalım da arkadaşlar adı bu arada Ali Deniz 00. Bana da abone olabilirsiniz. Zaten eskiden de kuzenimle beraber yayın yapıyorduk birlikte. Değil mi kuzen?
Evet. Bu arada benim de zaten TikTok hesabımı da söyleyeyim.
Tamam, deste belirleyelim hadi.
TK Emirs diye TikTok hesabıma da şey olursanız çok sevinirim. Orada da yayın açmak için daha fazla takipçiye ihtiyacım var. Şimdi bak, deste söyle.
Bu
Bu arada bendeki açık kartları da düşük.
Deste başlıyorum, hazır mısın?
Açık olan kartları da düşün ha bendeki.
Ne?
Bendeki açık olan kartları da düşün.
Ha, o zaman
Tomruğu açtım. Tomruğu açtım bu arada. Tomruk Mega Knight Prince. Hadi bakalım. Kuzenim bizi.
o zaman artık yani yapacak bir şey yok. Böyle bir başlangıç yapacağım için bana kızabilirsin ama
Tamam. Ben hazırlıyorum.
şey alsana, devi al. Dev ama hangi dev? Onun adı elektro dev.
<laughs> Evrimleri de söyle bu arada. İki tane evrim seç yani.
Yok, evrimsiz oynayacaksın.
Ne? Oğlum şaka mı?
Yani gelirse, denk gelirse evrimle oynarsın da.
Dur, elektro dev mi? Oğlum elektro dev bulamıyorum bir dakika.
Hani elektro devi al.
Oğlum bir dakika. Bende elektro dev mi yok? Galiba bende elektro dev yok.
Nasıl bulamıyorsun?
Elektro dev pardon varmış, görmüyormuşum.
Gerçekten mi?
Abi 7 seviye ya.
Ha, tamam.
Bir de yaptırdığına bak.
Tamam. Belki seversin bilmiyorum. Cellat koy. Cellat.
Cellat bir dakika dur. Cellat tamam koydum.
Cellat zaten güzel bir kart. E, hızlı dönmesi için aslında iskelet koyabiliriz.
Hı.
İskelet koy.
Ama bir dakika bu arada şunu ayarlayayım, çok kötü durumda şu an. Şu şeyi ayarlayayım X'e göre. İskelet tamam.
Tamam, İskelet koyduk. Madencin var mı Emir?
Madenci Olması lazım.
Evet.
Köstebek var. Bir dakika.
Bende 6 tane varmış. Efsane mi bunun? Yok, 7 tane.
Madenci nerede? Madencim var da bulamıyorum. Dur şöyle yapayım.
Goblin yıkıcı almanı istiyorum. Goblin yıkıcı.
Goblin yıkıcı mı? Oğlum niye bu kadar kötü kartlar öneriyorsun?
Evet.
Sen yoksa bu arada arkadaşlar Hard CR ile kaderimiz aynı.
Şeyde oynayacaksın bu arada, değil mi?
Beni de bu şerefsiz kuzen başlattı bu oyuna.
Lan ne şerefsizi.
<laughs>
Sensin lan şerefsiz. <laughs> E, ne aldık biz bir dakika?
Dur şimdi. Oğlum
Biz ne aldık? Emir saysana aldırdıklarımı.
dur ben şu an bir diğer kartı arıyorum. Elektro dev vardı. Cellat vardı. İskelet vardı. Goblin yıkıcı vardı. Başka ne istemişti?
Madenci sormuştun.
Saysana bir daha.
Bak Goblin yıkıcı, iskelet, elektrodev, cellat. Madencim yokmuş. Bir ara şey yapmıştım da demek ki değiştirmiş.
Tam madenci yok mu?
Köstebek var ama. Köstebek.
İskeletler yerine yarasa koy. Yarasalar.
İskeleti çıkarttım. Yarasa koydum. Toplama deste yapıyor kuzen bize.
Çünkü lazım olabilir. Emir şifacı alsana. Elektro şeyin yanında.
Kuzen <laughs> çok garip şeylere kayıyoruz. Birazdan iksir golemi demeyeceksin. Hı? Tamam. Devam.
Emir kötü bir haberim var sana.
Ha.
Alsana eski iksir golemini.
Ne? Şaka mısın?
İksir golemi. Yok alsana alsana harbi.
Deste, deste iksir golemi uygun değil ki.
Çok uygun oğlum. İksir golemi dev atacaksın. 2x'e gelince. Sen al ben sana şey yapacağım.
O, tamam. Tamam. Devam. Son iki kart. Bak lütfen evrimi olan bir şey ver.
Son iki kart. İki kart mı kaldı?
Hı hı.
Ha tamam doğru tamam.
Tesla'dır, büyücüdür, elektrodur.
Şimdi büyü almadık. Evet büyü almadık. Ben de onu diyecektim. Şimdi oklar işe yarayabilir ama zaten cellatımız var diye ben tomruk al yok barbar varili.
Tomruk alın. Tomruk. Tamam var var var. Nerede bir dakika tamam. Bak ne alayım biliyor musun? Bak sana tavsiyem. Karışmak gibi olmasın.
Hayır. Tamam söyle.
Neyse. Tamam. Prens ya da koç binicisi ver artık be.
Onlar olmaz. Şimdi şövalye veya buz golemi aldırtacağım ama desteğini aldığına göre şimdi
Verme. Destem şu an 3.9.
3.9.
Hı hı.
Tamam şövalye alsak güzel olabilir. Ama kulübe almadık ya. Kulübe alsak.
Kulem yok evet kulem yok. Tesla.
Boş ver sen şövalyeyi al.
Tesla alayım mı?
Şövalyeyi al.
Tamam şövalye aldım. Ay dur.
Şimdi kartları bana sayar mısın?
Barbar varili, şövalye, <laughs> goblin yıkıcı, şifacı, iksir golemi, yarasalar, cellat, elektrodev.
Kalmadı yer değil mi?
Yok. Kuzen yani bu nasıl deste? Toplama deste verdi arkadaşlar kuzen bize.
Ama çok güzel. Sen bunu çok beğeneceksin. Artık meta'ya girecek bu senin sayende.
Kanka bu ne oğlum bu nasıl deste? Giriyorum maça o zaman.
Ama hangisinde oynayacaksın? Sen kupada oynayacaksın değil mi? Kupada.
Kupada oynayacağım.
Tamam oyna o zaman. Sen gir ben seni izlemeye başlayacağım.
Hadi girdim maça. Umarım bot bir gelir de.
Hadi izliyoruz. Emre'yi izliyoruz.
Tamam.
Oo Emre zaten 5000 kupaymış. <laughs>
<laughs> O yüzden eksi yemem iyi.
Ben buradan iksir bir şeyler atayım böyle öylesine.
Elektro. Ben niye böyle bir hareketle başladım?
Elektrodöv'e neden başladın? Arkadan başlayacaktın. Ama minyonlar ölecek zaten neyse.
Kazılmaz oğlum bu ne?
Hayır.
Çok kötü. Bir defa vur bari.
Oha.
Bari bir defa vur. At artık o yumruğu. Çok şükür. Oğlum heh, tamam güzel.
Tamam cellat at.
Elle.
Ortadan cellat at ikisine birden vursun. Yanlış neyse. Çok yanlış attın ama ya. Emir geometri dersi.
Dur dur. Dur. Savunacağım ben onu savunacağım savunacağım. Savun.
Tamam güzel yarasalar güzeldi evet.
Oha! Ha 7 seviye mi?
Olur olmadık.
Niye seviyesi yüksek değil?
Kanka <laughs> oynamıyorum.
Aa! Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi, çok büyük bir hata yaptı.
Ne yapıyor?
Tamam aldık, kuleyi aldık.
Sarmaşık aldırsaydım keşke ya.
Değil mi? Şifacı basayım mı?
Aynen. Şövalye arkasına bir şey at hızlı bir şekilde o zaman.
Goblin yıkıcı.
Kanka goblin yıkıcı minyonlar ölecek ki. Minyonlara.
Aa, Goblin yıkıcı havaya vurmuyor muydu? Neyse minyonlar öldü.
Yok, patlıyor sadece.
Bunu yeni öğrendim.
Emir bir şey yapman lazım.
Cellat atalım. O kule... Ay niye kuleye vuruyor?
E, tamam yarasalar at öldükten sonra.
Eyvah.
Yarasalar at.
Geç attım biraz.
Ha, iksirin mi yoktu?
İksirim yoktu.
Tamam Emir sakin ol arkadan. Oha. Ha, cellatın yok. Ne yapacaksın?
Çok hiçbir şey bilmiyorum. Çok pis hasar yedik. Çok saçma kartlar attım deste dönsün diye.
Havadan vuran kart iki tane varmış. Başka yok mu? Şifacı atmadın hala evet değil mi?
Az havadan vuran var. Şifacı yere vuruyor.
Cellat at bence. Hafif arkadan at.
Dur kanka cellat dönmedi ki.
Oğlum, o zaman gerek yoktu ki şey. Kulen gidecek birazdan. Ölmediyse hala.
Vermem. Sana gecik çok vurdular.
Aa, çok vurdu.
Tam 2x'e girdik.
Ne yap biliyor musun? En mantıklı şey söyleyeceğim. Arkadan iksir golemiyle çık ama cellatla onu şey yapman lazım arkasına. İlerlesin biraz sonra doldurmaya başla. Aa, lan.
Eyvah. Eyvah.
Tam şey at. Yarasalar at döndüyse. Soldan şövalyeyle onu şey yapabilirsin. Cellat ölüm hasarı yiyecek.
Evet.
Çok vurmazsa. Ha, tamam vurmadı.
Cellat hadi cellat. Cellat ama.
Oha cellat öne geçmezse şu an var ya alamazsın.
Evet. A- ben aldık aldık bir şey olmaz.
Geçmedi. Şey patlayabilir ama. O bütün her şeyi temizledi. Çok güzel. Yarasalar var mı? Emir iksirin dolu.
Elektro dev attım. Harbi niye elektro dev attım lan?
E, saat niye attın ya? Gerçekten ben anlamadım. Neyse.
Şu şey bir ölse artık elektro. Ejderha gönül rahatlığıyla basacağım yarısı.
Elektro zaten ölüyor şeye vurunca. Ha, lan vuracak ölüm hasarı bile şey yapacak.
Ay oğlum aman. Az. Az.
Soldan iksir golemiyle atağa çık bence hızlı bir şekilde.
Değil mi?
Şifacı iksir golemi at. Adam minyonlar oynuyor. Minyonlara şey geldi ama.
Eyvah. Eyvah. Vay.
İşte tamam.
Sıçtık yine sıçtık.
Bence şövalyeyle şey yapıp Barbar Varili mi?
Cellat.
Barbar Varili ne?
Kanka çok pis geliyor ya. Kuzen senin vereceğin desteğim ben ya.
Ay cellat.
Havaya vuran kart yok. Adam full havaya vuran kartları oynuyor.
Ulan çok güzel deste. Ben oynayayım var ya kazanırım %100 diyorum sana bak. İksir golemim yok.
Oğlum havaya vuran kartım yok. Adam full havaya vuran kart var. <laughs> Tamam hızlı bir deste daha söyle ya.
Tamam yeniden yapalım hızlı bir şekilde. Saat 10 dakika mı olmuş şeye?
Kuzen ya.
Videoya.
9 dakika evet lan.
Kaç dakika var?
9 dakika olmuş.
Tamam bir daha yapalım mı hızlı bir şekilde?
Son bir maç daha atalım hızlıca.
Tamam, ben sana yine desteğini söylüyorum.
Kuzen şimdi bize gelecek atak kartı lav tası.
Ben de seninle birlikte yapacağım o yüzden. Şimdi. Hazır mısın Emir şu an?
Hazırım.
Düşeşin var mı düşeş? Düşeş.
Düşesim yok oğlum. Topçum var ama.
Topçunun seviyesi kaç?
Ne?
Seviyesi kaç topçunun?
9.
Ha, oduncun var mı?
Oduncum var.
Oduncu balon destesi.
Bir dakika.
<laughs> Neyse tamam.
Var mı? Dur, olmayabilir. Açtım diye hatırlıyorum.
Şimdi sana çok güzel bir Pekka destesi yapacağız Emir.
Açmamışım. Açmamışım. Oduncu açmamışım.
Tamam, Pekka'yı al Emir direkt.
Pekka mı? Mega Knight alsaydım bari.
Evet.
Tamam. Dev iskelet diyecek şimdi.
Yok Pekka.
<laughs>
Ya dev iskelet ne ya? Dev iskelet var mı sende?
Var oğlum. O ilk arenada aç veriliyor.
Ha doğru. Büyücüyü al. Büyücüyü şey evrime.
Çok şükür bir evrim verdi arkadaşlar bize kuzen. Dünyanın son
Bu sefer oklar seçmeni istiyorum oklar.
oklar. Tamam.
Evet.
Okçular versene. Okçular oynamayı çok seviyorum.
Onu düşünmem lazım.
Pekka'nın arkasına tank.
Sarmaşık al.
Sarmaşık güzel. Severiz. Tahmin yaparız.
Güzel bir deste. Şu an büyüleri bitirdik zaten.
Aynen. Son 4 yer.
Bak garip olabilir ama neyse tamam öyle bir şey yapmayayım. Şu an Tesla mı aldırsa? Tam Tesla güzel olur. Tesla.
Tamam. Evrimli ilk Tesla oldu.
Tamam, desteği hafifletmemiz lazım hafiften. Yani o yüzden ne?
Çarpma versene. Kuzen çarpma versene kuzen. Kuzen çarpma versene. <laughs>
O neden şey için mi?
Oğlum neyse boş ver, anlamadım neyse. Sonra videodan sonra söylerim.
Ya Kıvılcım değil mi? Duvar yıkıcıları al.
Duvar yıkıcı mı? Oğlum duvar yıkıcı ne lan? Tamam aldım.
Artık yukarıdan vuran kart almamız lazım.
Öfke alayım mı öfke?
Emir o zaman şöyle bir şey yapalım. Okları çıkartıp çarpma koysana. Çarpmayı çok seviyorum ben.
<laughs> Şey öfke alayım mı öfke?
Çarpma koy bu arada. Öfke olmaz ya, ben çarpmayı seviyorum.
Hayır lan. Pekka'yı şey yaparız.
<laughs> Yok, Kıvılcım gelirse ne yapacaksın?
Ha, değil mi?
Evet.
Şu an deste iki boş yer daha var.
Hem şey olur. İki boş yerde var. Ben de seninle birlikte yapıyorum. Şimdi desteği biraz hafifletmek amacıyla muhafız ve elit barbar.
Ne?
Yok şaka yaptım şaka. <laughs> Elektro ejderha aldıracağım sana.
Kuzen.
Elektro ejderha.
<laughs> Kuzen korkutma kuzen. <laughs> Tepkim çok.
Elektro ejderhayı Tesla'ya da hangisini istersin mesela? Ben elektro ejderha seçiyorum.
Tamam direktör olsun. Sana bırakıyorum komple bu.
Tamam, Tesla'nın evrimini boşa bırak.
Dur. Tesla'nın evrimini boşa bıraktım. Son bir kart daha.
Tamam, bir kart boşumuz kaldı. Onu da
Yarasa olsun.
koyalım ya. Eksiğimiz ne var mesela? Kule her şeyi aldık.
Az iksirli yukarıdan vur. Bence yarasa çok mantıklı.
Değil mi? Bu sezon bayağı iyi yarasalar.
Evet.
Evrimli büyücü ve elektro var.
Tamam şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Pekka'yı çıkartıp buz ruhu koy.
Ne?
Pekka'yı çıkartıp buz ruhu.
Kuzen ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam şaka yaptım.
Neydi o?
<laughs> Şaka yaptım.
Bence olsun lan. Gel lan olsun.
Olsun mu? Emin misin?
Gel olsun, bir şey olmaz. Eğlence videosu zaten. Hadi gel. Kaybedecek bir şeyim yok. Hadi gel, girdim.
<laughs> Zaten sıfır kupasın ya.
Girdim girdim. Atak kartımız yarasalar.
İzle. Sen oyuna mı girdin?
Evet.
Ha tamam buz ruhu aldın değil mi oraya?
Aynen.
Tamam buz ruhuyla yavaşlat direkt.
Sonrasında kovalasın diye şey attım.
Oo pro pro alan.
Oğlum Nerf Miner. Miner diyorum. Prince. Prince.
Miner. Knight. Bu şövalye değil miydi? Ha prens pardon.
Oğlum destem çok hafif ya. Sadece çarpma döndürmeyi deneyeyim mi?
Ya bu nasıl bir hamle şimdi?
Kime diyorum, bana mı?
Evet.
Niye?
Niye köprüden şey bastın?
Ne bastım ben köprüde?
Şunun adı ne ya? Elektro şey var ya.
Ejderha, Dragon. Oğlum atak kartım o, ne yapayım?
Tam ona kule açtırabilirsin. Neden açtırmadın?
Canım istemedi.
Allah Allah. Ama adam şey oynuyor bak.
Allah Allah.
Kaybedersin. Ben bir şey demiyorum. Ya neden mesela? Çarpma atsana direkt.
Neden mi?
Neden dede neden ben?
<laughs> Fazla pro değil.
Tamam şimdi maçı salıyoruz Emir.
İnternet koptu gibi yapayım mı? Lan dur, teşekkürler.
İnternet koptu ya.
Ben de internet koptu. Aa, ses gelmiyor. Ses gelmiyor ses. Yok yok, ses gitti. El sesin gelmiyor, benden ses gitti.
Ya aynen. <laughs> Bence maçı sal direkt.
Dur ya.
Gerek yok.
Sadece bu kartları döndürerek şey yapmaya çalıştım. Ses.
Neden mesela?
Dünyanın en hafif destesiyle oynam.
Çok iyi bir şekilde savunabilirsin ki.
Boş ver. Bak bu maçı hızlıca salalım, tamam mı? Aklıma çok mantıklı fikir geldi ama onu başka video çekeriz. Sonraki bölümde çekeriz eğer çok şey olursa. Aklıma çok güzel bir deste fikri geldi. Ama o zaman salmayalım, dur.
Tamam.
Salmayalım. Şüpheli.
3 taça gitmesin mi diyorsun?
Değil mi? 3 taç yemeyelim. Ama yiyeceğiz herhalde.
Tamam, 3 taçı yedin Emir. Hayırlı olsun.
Yemem yemem, yok 3 taç. Benim mükemmel çarpmalar.
Mesela Mega Knight'ı ortaya neden çekmiyorsun mesela? O saçma. Ya farklı şeyler mi yapamıyorsun.
Hiç. Dur, evrimli büyücü. Şansımı deniyorum. Mega Knight basacak şimdi o hepsini birden.
Kupana göre çok kötü oynuyorsun diyebilir miyiz mesela?
Bak. Hayır, destek kötü kanka, bu ne? Atak kartım yok.
Bu bir kere mi atınca oluyordu elektro şey? Evrim dönüyormuş bir kere atınca direkt.
3 taç yemeyeceğim, yemeyeceğim. İnanıyorum.
Mesela direkt çarpma atsan ölmüyor mu zaten şeye?
İnanıyorum.
Havai fişekçiye.
Evet.
Ya dibine yarası atıyor havai fişekçinin ya. Elektro. Elektro.
3 taç yemeyeceğim. Yemeyeceğim. O 3 taçı yemeyeceğim.
Lan az kalsın bak.
<laughs> Emoji atıyor adam.
Emir böyle savundu bak şu an var. Üç taç yemek için bak.
Dur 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 dur. Abi yaptık. Dünyanın en iyi savunması kurmuş olabiliriz bu deste. Dur, internet kopmuş gibi yapak bari. <laughs> Hı.
Ne oldu ya, sen neden böyle şey oldun? Sağlığın mı? Ne oldu?
İnternet gitti kanka bende. İnternette sorun varmış.
Of ya. Aynen, sizin internet sorunluydu değil mi?
Şebeke çöktü. Hı.
Doğru.
Evet.
Tamam, ne yapalım Emir, ne diyordun?
Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Aynı zamanda Ali'nin
Ben
ben konuşmayı unuttum dur. YouTube ve TikTok kanalına da <laughs> bakabilirsiniz.
<laughs>
Eğer çok fazla yani beğenilirse ve şey olursa ikinci bölümde gelecek. İkinci bölüm için aklımda çok güzel şeyler var. Hoşçakalın. Bay bay.